Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tasarımım olacak. Yeni bir projeye başladım ama ondan önce bunu anlatmadan önce, buna çünkü biraz zaman var. Önden şu modelimin anlatımını yapacağım şimdi size bu videomda kısaca. Şimdi hep birlikte başlıyoruz. Şişimde ilmeklerimi attım ve bir sıra ters bir sıra düz örgümü ördüm. Başlıyoruz hemen. İlk ilmeğimi başta örüyorum. Şişime doladım. Boşaldım. 1 2 3. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar şişime dola, boşal. 3 ilmek tekrar ör. Dola, boşal. 3 ters ör. Dola, boşal. 3 ters. Dola, boşal. Kalan 2 ilmeği de örüp sıramızı sonlandırdık. Örgümüzün düz yüzü. Şimdi ters yüzündeyiz örgümüzün. İlmeklerimizin düz örüldüğü yer örgümüzün ters yüzü olacak. 2 ilmeğimi yine ördüm, doladım. Daha önce yine üzerinden dolamış olduğum ilmeğimi boşalıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi ördüm, doladım, boşaldım. 3 ilmeğimi ördüm, doladım, boşaldım. 3 ilmeğimi ördüm, doladım, boşaldım. Çevirdim, örgümün düz yüzündeyim. Yine 2 ilmeğimi ters ördüm ve dolama yaptığım ilmeklerim 3 tane ilmek yan yana üst üste oldu. Bunu da diğer tarafta daha düzgün olsun diye ben alttan ters örüyorum. 3 ilmeğimi yine ters ördüm. Dolama yaptığım ilmeklerimi tuttum. Hepsini birlikte topladım. Yine ters ördüm. Sıramızda bütün ilmeklerimiz sayı artmadan, eksilmeden ters örülüyor. Kalan 2 ilmeğim ve sıram sonlandı. Şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz. İlmeklerimizin hepsi düz ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz.
Sıramı sonlandırdım, çevirdim, örgümün düz yüzündeyim. İki ilmeğimi yine ördüm. Ne yapmıştık? Burada dolama yapmıştık. Bu dolama yaptığımız ilmeğimizi hemen şuradan bu ortadaki 3 ilmekten oluşuyor modelimiz. Ortadaki ikinci ilmeğimiz olacak. Kenar yanlarındaki birinci ilmek, dolama yaptığımız ikinci ilmek ve diğer yanındaki üçüncü ilmeğimiz. Tekrar dolama yaptım, boşaldım. 1, 2, 3. Dola, boşal. 1. Bakın şurası bir önceki model kurulumunda dolama yaptığımız ilmek. Bu ikinci ilmeğimiz oldu. Yanındaki ilmeği de üçüncü ilmek olarak alıyoruz ve dolama yapıp boşalıyoruz. Çevirdim. İlmeklerimi yine düz örüyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Yine dolama yaptığım yere geldim. Başına doluyorum şişimin. Boşalıyorum. 1, 2, 3 ilmek örüyorum. Tekrar başına dolayıp boşalıyorum. Yine aynı şekilde ilmeklerimin hepsi ters. Dolama yaptığım ilmeklerimi toplayıp ters ördüm. Çevirdim tekrar. Bütün ilmeklerimi şimdi düz öreceğim sıra sonuna kadar.
Böyle çok bir şey belli olmadı ama şimdi diğer ilk baştaki model kurulumunu tekrar dönüyoruz. 2 ilmeğimi örüyorum. Tekrar dolama yapıp boşalıyorum. Aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben bunu size ürün üzerinde nasıl göründüğünü göstereceğim. O zaman modelin nasıl olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Ters yüzü böyle görünüyor. Bonbon şekerine benziyor biraz. Örgülerde çok kullanılan. Ama ondan biraz daha o 5 ilmek dolama yapıldıktan sonra toplanıyor. Bunu da 2 defa dolama yapıyoruz ve üçüncüsünü de topluyoruz. Ürünümüz şu şekilde arkadaşlar. Modelimiz ürün üzerinde uygulama yaptığınız zaman da bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.